Hoşgörüde denizde ben Mevlana nasılsın? Cömertlik ve yardım etmeden akarsu gibi ol. Sevgi ve merhametle güneş gibi ol. Hataları örtmede gece gibi ol. Hiddet öfkede ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte akan su gibi ol. Sevgi ve merhamette güneş gibi ol. Hataları örtmekte gece gibi ol. Hoşgörüde deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Güzeli güzel yapan edeptir. Edep ise güzel sevmeye sebeptir. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Odun yanında kül olur, insan yanında kül olur. Şefkat ve merhametle güneş gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Cömertlikle yardım etmekte akarsu gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol.